Herkese merhabalar. Fenerbahçe Santa Clara forması giyen Brezilyalı orta saha oyuncusu Lincoln'un transferi bitirmeye çok yakın. Yağız Sabuncuoğlu da haberi son dakika olarak girdi. Biz de Futbol Menajer 22'de profilini sizler için yorumlayacağız. Profiline geçmeden önce Portekiz Ligi'nde bu sezon neler yapmış onun hakkında ufak birkaç istatistik paylaşalım. 32 maça çıkmış Lincoln 5 gol 6 asistlik bir performans sergilemiş. Toplam asist beklentisi ise 9.95 civarında. İsabetli pas ise 33,9. İsabetli uzun pas istatistiği 2.1. Maç başına da 1.71 kilit pasla oynayan bir oyuncu. Diğer bir istatistiği ise benim gözüme çarptı. Maç başına da 2.49 top kesme istatistiğiyle oynamış. Hem de top kesen bir oyuncu görünümünde olduğunu görüyoruz Lincoln'un. Şimdi Futbol Menajer 22'deki fiziksel, zihinsel ve teknik özelliklerine şöyle bir göz atalım. Fiziksel özelliklerinde hız, hızlanma, çevikliğinin gayet yerinde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda yere sağlam basan bir profil, dengesi 15, dayanıklılığı 13, gücünün 11 olduğunu görüyoruz. Ben vücut zindeliğinin biraz daha 11-12 seviyelerinde olmasını beklerdim. Yine de Süper Lig için fiziksel özellikleri gayet yerinde. Zihinsel özelliklerine geçtiğimiz vakit agresifliğinin 8 olması, konsantrasyonun 10 olması, liderliğinin 10 olmasını görüyoruz. Liderlik bizim için çok önemli değil. Zaten orta saha oyuncusunun, özellikle forvet arkası oyuncuların çok fazla agresif olduğunu da görmeyiz. Yine agresifliğin düşük olmasına rağmen cesareti gayet yerinde. Çalışkan bir profil sayılabilir. Karar alması, kararlılığı iyi seviyede. Ön sezisi ve özel yeteneği orta saha oyuncusu için çok ideal seviyede. Soğukkanlı bir oyuncu, takım oyununa çok yatkın değil. Bunun sebebi de teknik ve özel yeteneğinin ön seviyede, ileri seviyede olması. Aynı zamanda en beğendiğim özelliklerinden biri de vizyonunun 16 olması. Beklenmedik anda takım arkadaşlarının görmediği alanlara toplar atabilen, oyunun yönünü terse çevirebilen, maçın temposuna yön verebilecek bir profil, vizyon seviyesi var. Teknik özelliklerine baktığımız zaman ise bitiriciliğinin 10 olduğunu görüyoruz. İnanılmaz seviyede duran top kullanabilen bir oyuncu. Aynı zamanda orta yapmasının 15 olduğunu da görüyoruz burada. Tekniğinin 17 olması da muazzam seviyede Lincoln için. Aynı zamanda karakter özelliklerine baktığımız zaman sık sık bitirici ara paslar dener, maçın temposuna yön verir özelliğinin açık olduğunu görüyoruz. Biraz daha Jesus'un dediği gibi futbolu şova çevirecek, ön tarafta bize sorun çözecek bir profilde futbolcu arıyoruz dediği oyuncu Lincoln olabilir gibi geliyor. Diğer özelliklerine de şöyle bir göz atalım. Lincoln'un mevcut yeteneğin 136 olup potansiyel yeteneğin 150 olduğunu görüyoruz. Ben Lincoln'un bu seviyeye ulaşabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe formasıyla. Böyle bir de hangi mevkilerde oynayabilir bir bakalım. Sol kanata gayet yatkın bir oyuncu. Yine forvet arkası mevkisinde oynayabilen, orta saha merkezde de görev alabilen bir profili var. Sıkışırsanız hatta sağ kanatta, önde de yardımcı forvet destek rolünde oynatabileceğiniz bir oyuncu. Lincoln yeri geldiğinde de defansın önünde regista ya da defansif oyun kurucu destek rolünde size etki edebilecek bir profili var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar.